Murat Yetkin, Yetkinreport. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalacak gibi. Yöneylem Araştırma Şirketi'nin yayınladığı son anket sonuçları da Metropol Araştırma Şirketi'nin geçenlerde yayınladığı sonuçlarla uyum içinde. Sizi rakamlara boğmayacağım ama manzara az çok ortaya çıkıyor. HDP'nin kendi adayını çıkarması ya da iki ittifaktan birine destek vermemesi durumunda ne Cumhur İttifakı'nın ne de Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanlığı seçimini ilk turda alması mümkün görünüyor. Her iki ittifakın da toplam oyları ne kadar zorlansa %50+1 barajı değil %45 eşiğine dahi ulaşamıyor. Bu koşullarda Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalacak gibi. Aslında bu durumu Konda Araştırma Şirketi'nden Bekir Ağırdır, iktidarın gerilemesi yavaşladı, muhalefet sıçrama yapamıyor şeklinde ifade etti. Ama tekrarlıyorum, HDP'nin kendi adayını çıkarması veya iki ittifaktan birine destek açıklamaması halinde Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tur belirleyecek. İkinci turu kurtarmak için Mayıs. Zaten AK Parti'nin 18 Haziran olan seçim tarihini daha önceye, örneğin çok konuşulan 14 Mayıs'a çekme nedenlerinden biri de bu. Çünkü seçim ilk turda 18 Haziran'da bitmezse ikinci tur 2 Temmuz'a kalacak. Ama arada 28 Haziran'da Kurban Bayramı başlayacak, okullar kapanacak, seçmenler dağılacak. Mesela hacca ya da memleketine gidecek tek oy bile önem taşıyacak AK Parti ve MHP ittifakı için. Ayrıca bir ay önceye de alınsa erken seçim sayılacağı için Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan 2018'den beri bütün yürütme güçleriyle yönettiği ülkeyi anayasanın 116. maddesine göre yönetmemiş sayılacak ve aday olabilir mi olamaz mı tartışmalarından da kurtulacak. Denklemi değiştirecek ihtimaller arasında göçmen karşıtı söylemle anketlere %2-3 aralığına yükselen Zafer Partisi'nin AK Parti'nin göçmen siyasetini değiştirmesi vaadiyle Cumhur İttifakı'nı desteklemesi de bulunuyor. Aslında seçimin ikinci tura kalma ihtimali ve Mayıs'a alınabileceğini CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da kabul etmiş görünüyor. Fox TV'de İlker Karagöz'ün sorularını yanıtlarken erken seçim sorusuna Mayıs'ta olabilir dedi. Muhalefetin adayına ne kadar bağlı? Ancak hemen hemen bütün anketlerin sonuçlarında görülebilen bir ihtimal daha var. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ilk turu milletvekilliği seçimleriyle birlikte yapılacak. Eğer Cumhurbaşkanlığı seçimi ilk turda bitmezse ikinci turun Millet İttifakı'nın meclis çoğunluğunda yapılması ihtimali var. Yöneylem araştırma bu durumda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına Millet İttifakı kimi çıkarırsa ne kadar oy alır sorusunu da sormuş. Bulduğu sonuçlara göre aday Kılıçdaroğlu olursa %48.7 oy alıyor.
Erdoğan %38'de kalıyor. Ekrem İmamoğlu olursa %52,1 alıyor. Erdoğan 37'de kalıyor. Mansur Yavaş olursa %59,3 oy veririm diyor. Erdoğan %31,5'ta kalıyor. Bu sonuçları esas alırsak en çok oy alanın kazanacağı ikinci turda muhalefetin adayının kim olacağının önem taşımayacağı yorumu yapılabilir ve bu durumda Kılıçdaroğlu'nun adaylığı ihtimali güçlenir. Ben yine de muhalefetin anket sonuçlarına güvenmemesi, Erdoğan'ın 20 yıldır devlet aygıtının başında bulunmasını sağlayan siyasi yeteneğinin hafife alınmaması gerektiğine inananlardanım ve HDP ve Kürt seçmen etkisinin ilk turda olduğu gibi ikinci turda da ihmal edilmemesi gerektiğine ve bu alanda rüzgarın yönünün her an değişebileceğine. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.